I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şöyle bir askılı bir elbise giydim dostlar. Yaz geldi. Vallahi yaz geldi. Yani şimdi güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Evdeyiz. Bu hafta sonu böyle evde geçirip böyle sakin ve rahat bir şekilde geçirmeyi planlıyoruz. Çünkü haftalardır o kadar çok koşturuyoruz, bir yerlere gidiyoruz falan derken bu haftayı böyle slow motion bir şekilde geçirmeyi planlıyoruz. Saçlarımı topladım. Şöyle kurdelemi, tokamı taktım. Onu çok çok seviyorum. Saçlarımı da açık kullanmaktan böyle fenalık bastı yani. Hava çünkü çok sıcak şu an dışarıda. Dedik ki güzel bir kahvaltı yapalım. Evde de çok malzememiz yok. Bu hafta bir alışveriş yapacağız ama şöyle e, şey var. Kızartmış şey, hellim peynirimiz var. Bunu şimdi kızartacağız. Dün çok güzel taze bir ekmek almıştık. Ekmek kızartacağız, tost yapacağız. Hellim peyniri ve domatesli falan böyle güzel bir kahvaltı hazırlamayı düşünüyoruz. Televizyonun karşısında bir kahvaltı keyfi yapacağız. Uzun zamandır böyle evde keyif yapmıyorduk. Özlemişiz gerçekten de. Sabah gördüğünüz kahve keyfimizi yaptık. Güzelce balkonda oturduk. Mis gibi böyle iyi geldi. Şimdi de artık dedim ki videonun açılışını yapayım. Petek de arkada peynir yiyor. Peynir yemeye bayılıyor. Böyle bir her gün bir doz böyle bir biraz biraz peynir veriyorum ona. Peynire şu an kapamış durumda. Çay demliyorum. Çayımız demlensin. Kahvaltı tabağımızda tabak hazırlayacağız zaten. Tabağımızı da yeniden size açıp güncellerim. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kahvaltılar hazır. Şöyle tost yaptık kendimize, bakın böyle mis gibi. Şu reçellerimizden çıkardım. Domates. Domates tam böyle bir şey. E, tarla domatesi, domatesi çok güzel tadı. Zeytinimiz reçelden birazcık daha çıkardım ve çay mis gibi. Şimdi şurada da bilgisayardan, iPad'den bir dizi film açıp karşısında izleyeceğiz. Hava bakar mısınız koluna? Çok güzel.
Hello. Biz gördüğünüz gibi havuza geldik. Havuz çok güzel ve hava çok güzel. O kadar sıcak ki. Biraz şöyle güzel bir yüzük, yüzük, yüzüp <laughs> bugünü böyle bir bitirelim istedik. Havuzda birkaç kişi daha var böyle. Güneşli havanın tadını çıkartıyoruz. <laughs> Evimize geldik. Saatlerimiz tam beşi bir geçiyor dostlar. Pazar günü hava çok çok güzeldi. Dün de çok güzeldi ama dün çok fazla böyle kamerayı elime alamadım. En son sizinle bir görüştük, buluştuk. Açılış yaptım. Sonra biz bir ev bakmaya gittik. Bu aralar ev bakma gibi de minik telaşlarımız var. Size detaylı anlatacağım. Her şey bir netleşsin öncelikle. Ev bakmaya gittik. Kamerayı yanıma götürdüm ama çekemedim. Çünkü evde e, kiracılar vardı. Hani insanları rahatsız etmeyelim diye kamerayı elime almadım. Sonra e, dedem biraz rahatsız. Bazı sağlıksal problemlerimiz var aile içinde. Onun yanına uğradık falan. Sonra anneme geldik falan. Böyle bir şey oldu. Akşamleyin de bir arkadaş şarap içtim. Sonra bana bir uyku bastırdı. Keyifli keyifli bir gün geçirdim ve elime kamerayı açıkçası alamadım ama cumartesi günü sakin ve huzurlu geçti. Bugün de günlerden pazar, uyandık. Sabah çok erken saatte annem geldi. Kahve içtik birlikte. Ee, sabah kahvesinden sonra kahvaltı yaptık. Sonra ben bir evi süpürdüm, sildim. O zaman size bir kamerayı açtım. Zaten gösterdim. Evet, petek gördüğünüz gibi baş köşede. Yiyeceğim seni. <laughs> Biz gördüğünüz gibi yine aynı şekildeyiz. Ee, sabah kahvaltı falan yaptık annemlerle birlikte. Sonra annem gitti, ben kahvaltı sofrasını kaldırdım. Bir güzel evi süpürdüm. Kırıntı falan dökülmüştü çünkü. Toz falan aldım. Kaan'a dedim ki kalk dedim, biz bir havuza gidelim en iyisi. Bugün hava çünkü güzeldi. Saat şu an beşi geçiyor. Güneş geçti. Artık biraz rüzgarlı olmaya başladı hava. Eve geldik. Şimdi bir duş alacağım.
Ee, günü kaldığımız yerden devam ettiriyorum. Bu böyle bir günlük vlog olsun istedim. Bir duş alacağım, bir cilt bakımı yapacağım. Biraz cildim böyle pütürlü pütürlü olmaya başladı. Beni rahatsız ediyor bu. Biraz peeling ve maske yapmayı planlıyorum. Sonra bir makarna yapacağız. Evde türlü ve yeşil mercimeğimiz var. Ee, yanına bir de dedik ki bir makarna yapalım. Makarna yiyelim en azından dedik. Bugün öyle şey yapalım, sonlandıralım. Güzel bir pazar günündeyiz yani anlayacağınız. Ben de şu üzerime şu elbisemi giydim. Bu elbisem uzundu ve ben bunu kısalttırdım, kestirdim. Böyle triko olarak böyle bu şekilde giyiyorum. Güzel oluyor. Şimdi bir duşa girelim. Havuz çok güzeldi. Böyle iyi oldu yani. Pazarı güzel <laughs> sonlandırdık. Duştan sonra tekrar açıp sizi güncelleyeceğim.
İp gibi geziyor.
Tam bir pazar günü keyfi oluyor. Maskeyi yaptım. Yeşil kil maskesi yaptım yüzüme. Biraz şöyle bir şey yapsın. Kendime gelsin ama bu kil maskesi şimdi Clean and Clean'in e, maskesi. Ve yüzümü inanılmaz geriyor bu. Birazdan yıkayacağım zaten. Kaan paralel evrende acıktığı için şu ışığımız yanmıyor değil mi? Ya da davlumbazımızın ışığı.
Aa, bir batarya değiştiriyor.
Evet. Makarna yapıyoruz. Dünden kalan yeşil mercimeğimiz ve biraz türlümüz var. Onlardan yiyeceğiz. Makarnada ne yapıyoruz? Ay. Barilla bu deniz. Neydi bunun ismi? Deniz makarnası. Deniz şeysine benziyor.
Deniz kabuğu işte ya.
Midye. Deniz kabuğu, evet. Bundan yapacağız.
Midye kabuğu.
Midye kabuğu.
Midye midye.
Ve Kaan tabii diğer paralel evrende ışık da yanmıyor ama neyse. Kırmızı biberleri fırına atıp közleyecekmiş. <laughs> Paralel evrende ben ne yapıyorum? Tabii ki de açtım bir şık kadeh şarabını. Şu ada şarabını hala bitiremedim. Onu artık bitirmeyi planlıyorum. Ben çok seviyorum böyle gündüz, özellikle hafta sonları böyle birer kadeh şöyle beyaz içmeyi. Şöyle penceremize karşı güzel bir keyif yaparak devam ediyoruz güne. Tam bir pazar keyfi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada? <laughs> Ben kızımı sildim. Güzelce sildim. Tüyleri yumuşacık ve pamuk gibi. Bir yandan makineyi de çalıştırdık. Kirli sepetini götüreceğim ama diğer banyoya. Ne yapacağız? Hadi kalk. Peteği de şöyle bir mendil aldım. Bakın Reflex'in. Alkol ve paraben içermeyen bir şeyi. Evcil hayvan temizleme mendili diye geçiyor. Poposunu, patilerini, tüylerini her yerini siliyorum. Sonra kendisi zaten yalanlıp bir güzel temizliyor kendini ama o kadar güzel kokuyor ki ve yumuşacık kokuyor. Isıracağım seni o patiler. Bunlar ne bunlar? Petek. Petek. Ödül maması vereyim sana. Ödül mamamız var bakın. Ödül maması da bu. Buna bayılıyor. Yiyecek misin? Yer misin? Hı? Hadi gel sana ödül maması verelim birazcık. Mama kabı şurada kaldı. Teminden beri çıldırıyor. Yiyecek misin? Yer misin? Hey, hadi gel. Gel. Koş koş koş. Koş kızım. Koş. Şimdi de çamaşır katlama. Dün akşam çamaşırları yıkamıştım. Kurutucuya atmıştım. Sabah zor geldi toplamak. Şu deterjan kokusu o kadar güzel ki. Bazen böyle iş çıkışlarında gelip hem böyle evde toparlama, düzenleme, yemek pişirme falan işlerine girişiyoruz enerjimiz olduğu zaman. Bugün de öyle bir gün, günlerden pazartesi. Petek de deliriyor. <laughs> Şu pijamaları şöyle koyayım. Şunları halledeyim. Kaan'a mercimek çorbası yapıyorum. Biraz makarnamız var. Biber, dolmalık biberlerimiz var. Belki ben bir biber dolması yapacağım birazdan. Bir mercimek çorbası yapıp içelim dedik sıcak sıcak. O sırada onları yaparken ben de bu işleri toparlıyorum ki işlerimiz birikip kalmasın. Tam bir iş çıkışı akşam iş rutini oldu. Şunu şöyle koyalım. Yemeğe oturmadan önce hemen bir yüzümü temizledim. Yüzümü bu akşam bu Sebamed'in temizleme köpüğüyle temizledim. Önce bir makyajımı çıkarttım. Makyaj yoktu. Gözaltı kapatıcısı ve biraz allık vardı. Üzerine de e, Bioderma'nın mavi suyuyla yıkadım güzelce. Hemen bir her zamanki gibi rutin tonik, bir serum ve şöyle göstereyim size. Serum ve gözaltı kremini de sürdüm. Şimdi de şu nemlendiricimizi sürelim. Kaan da çorbamızı yapmış. Saat yedi buçuğa geldi artık. Bir kase çorba içeceğim bu akşam.
Şöyle yüzümüzü nemlendirelim güzelce. Şimdi televizyonun karşısında güzel bir çorba keyfi, akşam yemeği keyfi. Bir kase midem bugün birazcık rahatsız. Çorba bence iyi gelecek. Ben koyayım mı?
Evet. Sen koymuş çok. O zaman herkes kendi ürününü alsın.
Hı hı. Çorbamıza bakın. Tenceremizin dibi kaldı burada. Neyse onu bir ara size anlatacağım hangi tencere hangi marka olduğunu. Şu tenceremizin haline bakın.
Çok komik.
Karaca'nın bu Diamond serisi gerçekten efsane çıktı yani. Daha bir sene mi oldu biz bunları alalı? Bir buçuk yıl oldu ya da olmadı. Petek deliriyorsun. O halılardan ne istiyorsun anlamadım ki. Petek çıkmış camdan dışarıya. Yemekler yendi. Saatlerimiz şu anda tam sekiz. sekiz olmadan yemeğimizi bitirmiş olduk en azından. Neyse ben zaten aralıklı oruç yaptığım için en son akşam yediğim saate bakarak günü bitiriyorum. Şimdi birazdan bir bitki çayı içeceğiz. Çünkü midemde iki günden beri böyle bir şişkinlik var. Anlamadığım şekilde böyle bir kasılıyor. Yarın zaten akşam spora gideceğiz. O yüzden bugün böyle güzel bir mercimek çorbası içtim. Valla iki, iki kase iyi geldi. Şimdi şu sofrayı bir kaldırayım. Akabinde bir bitki çayı içeriz kalanı artık günü sonlandırırız diye düşünüyorum. Beni umarım çok karanlıkta görmüyorsunuzdur ya. Saçlarımı da dün Dyson'la yapmıştım böyle. Köpük sürdüm biraz böyle şey yapsın diye. Bozulmadı hala. Neyse şimdi hadi gelin şu sofrayı bir kaldıralım. Şu tencerenin bu hali ya. Hala sıcak. Neyse. Karaca'nın Diamond serisini kesinlikle tavsiye etmiyorum. Daha bir buçuk yıl olmadı alalı. Altı söküldü. Gördüğünüz gibi altı burada kaldı. Tencereler soyuldu. Bir sürü kişi aynı bizim gibi böyle bir sorun yaşıyormuş. Siz de yaşıyor musunuz? Böyle bir sorun var mı? Alta yorum yazın. Şimdi bu hafta bunu müşteri hizmetlerini aradık. Garantisi var çünkü on yıl boyunca servise götüreceğiz. Ee, bakalım. Ya muhtemelen teflon değil de artık çelik tencere almayı planlıyorum. Birkaç tane tencere fikri var aklımda da. Bakalım bir yenileme yapacağız tencerelerimizde. Ay bir ağırlık çöktü. Böyle şimdi çamaşır da bir yandan yıkanıyor. Neyse şimdi toparlayıp oturalım hadi. Açacağım birazdan size. <laughs> Mutfak toplandı. Şimdi şu makineyi falan kapatacağım bir. Tabii ki de her akşam olmazsa olmaz Rutinimiz. Bromelian. Bir tane yemekten sonra içiyorum ben. Bunu günde iki tane kullanan da var. Ben her akşam yemek sonrası, işte yemekten on beş yirmi dakika sonra falan maksimum bir tane içiyorum bunu. Gerçekten çok faydasını görüyorum. Hiçbir şekilde ödem, şişlik olmuyor. Bir gün önce özellikle mesela hafta sonları çok yediğiniz zaman falan böyle de ertesi gün kilonuzda hiçbir değişiklik olmuyor ve şişkinliğiniz de olmuyor. Bilginiz olsun. Bunu böyle günde iki tane kullanan da var ama ben bir tane kullanıyorum. Akşamları yemek yemediğim zamanlarda da kullanıyorum yani düzenli olarak. iki ay falan düzenli kullanıyorum. Sonra bir iki üç ay ara verip sonra tekrardan başlıyorum. Ee, öyle bir rutindeyiz. Bu da bir akşam rutini olduğu için şimdi bir adet bromelianımızı içelim. Sonra bir bitki çayı yapalım. Uh. Bol suyla tamamdır. Günaydın. Alarm çalıyor. <laughs> Alarmdan önce uyananlar. Hadi kahvemizi içelim. Sabah kahvesi. Karanlık hava hala. Gün doğuyor. Gökyüzünün rengine bakın, güzelliğine. Günaydın. Bugünkü kombinim de çantam. Bugün tamamen kahve kahve oldum. Tam bir sonbahar tonları. Saten eteğim, babetlerim ve çantamla beraber. Tamamız. Bugünü başlattım. Geldim, hafif bir makyaj yaptım. Ofiste birkaç tane ufak işim vardı. Onları toparladım. Bakar mısınız? Çok hafif bir gözaltı kapatıcısı ve e, allık sürdüm. Bu daha önceki vloglarımda görmüşsünüzdür. Hem göz, hem dudak, hem allık, hem far olarak her şekilde kullanabileceğiniz bir şeydi allıkta. Onu sürdüm. Böyle kahve rengi tonlarını bugün tam bir sonbaharı hissettik. Bugün Ekim'in de biri, tam bir sonbahar artık gelmiş bulunuyor. Ee, işe başlamadan önce de mesaj geldi. İşe başlamadan önce de artık bu vlogu kapatalım istiyorum. Birkaç günlük böyle bir günlük vlog şeklinde oldu aslında. Bu iş çıkışı rutinim, evde geçirdiğimiz bol bol vakitlerimiz, ev düzenleme, toparlama, hafta sonu birlikte geçirdiğimiz bir vlog olsun istedim. Günlük bir vlogtu bu. Umarım hoşunuza gider ve umarım severek izlersiniz ve beğenirsiniz. Bir sonraki vloglarımda görüşmek üzere kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.